Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Bu videomuzda yazım kurallarını göreceğiz. Peki bu videoda neler var? Büyük harflerin kullanıldığı yerler, ayrı yazılan birleşik kelimeler, bitişik yazılan birleşik kelimeler, sayıların yazımı, kısaltmaların yazımı, D'nin yazımı, K'nin yazımı, M'nin yazımı, yazımı karıştırılan bazı kelimeler. Konumuza başlamadan önce şu açıklamayı yapalım. Bu videoda gördüğünüz şu logo Ö S Y M'nin bu bilgiyi veya bu bilgiyi somutlayan örneği üniversiteye giriş sınavlarında sorduğu anlamına gelir. Şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerlerle konumuza başlıyoruz. Konumuzu kurallar ve örnekler şeklinde işleyeceğiz. Arkadaşlar, kişi adları ve soyadları büyük harfle başlar. Halil İnalcık, hayvan adları da cümlede büyük harfle başlar. Karabaş, Tekir gibi isimleri kedi ve köpeklerimize isim olarak verebiliriz. Dolayısıyla bunlar cümlede büyük harfle başlar. Takma adlar da büyük harfle başlar. Deli Ozan, Faruk Nafiz Çamlıbel'in takma adı veya mahlasıdır. Burada Deli ve Ozan sözcüklerinin her ikisi de büyük harfle başlamıştır. Ünvan, saygı, rütbe ve lakap adları da büyük harfle başlar. Zeynep Hanım'da hanım sözcüğü, Ahmet Bey'de ise bey sözcükleri saygı anlamı ifade eder ve bunların büyük harfle başladığını görüyoruz. Akrabalık adı lakap olursa büyük harfle başlar. Nene Hatun Kurtuluş Savaşı'nda yararlılık gösteren büyük kahraman Türk kadınını karşılamaktadır. Dolayısıyla büyük harfle başlar. Özel adı karşılayan makam sözcükleri de büyük harfle başlar. Uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti. Buradaki vali sözcüğü özel adı karşılayan bir makam ifadesi olduğu için büyük harfle başlamıştır. Saygı sözüyle makam ve ünvanlarda büyük harfle başlar. Sayın Bakan ifadesindeki sözcükler büyük harfle başlamıştır. Hitaplar büyük harfle başlar. Bunlar genellikle nutuklarda, mektuplarda ve konuşmalarda karşımıza çıkar. Değerli dinleyiciler dediğimiz zaman buradaki sözcüklerin büyük harfle başladığını görüyoruz. Millet, devlet adları büyük harfle başlar. Türk bir milletin adıdır. Türkiye Cumhuriyeti ise devletimizin adıdır ve bunlar büyük harfle başlamıştır. Dil, din, mezhep adları büyük harfle başlar. Türkçe bir dil adıdır. İslamiyet bir din adıdır. Dolayısıyla bunlar büyük harfle başlamıştır. Kıta, bölge, il, ilçe, semt adları da büyük harfle başlar. Afrika kıta adıdır. Güneydoğu Anadolu bölge adıdır. İstanbul il adıdır. Kadıköy ilçe adıdır. Sirkeci ise semt adıdır ve hepsi büyük harfle başlamıştır. Mahalle, meydan, sokak adları büyük harfle başlar. Yunus Emre Mahallesi hepsi bir araya gelerek özel bir yeri karşıladığı için hepsi büyük harfle başlar. Taksim Meydanı, İnkılap Sokağı büyük harfle başlamıştır. Saray, köşk, kale, köprü, anıt gibi varlıkları karşılayan sözcükler de büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı, Van Kalesi ikisi bir araya gelerek özel bir yeri karşıladığı için ikisi birlikte büyük harfle başlar. Galata Köprüsü, Kültigin Anıtı gibi örneklerde de aynı durum söz konusudur. Bayram anma günleri büyük harfle başlar. Ramazan Bayramı, Öğretmenler Günü gibi örneklerde iki sözcük bir araya gelerek özel bir günü karşıladığından dolayı büyük harfle başlar. Tarihi olay, çağ ve dönem adları da arkadaşlar büyük harfle başlar. Milli mücadele yani Kurtuluş Savaşı tarihi bir olayı anlattığı için iki sözcük de büyük harfle başlar. Yeni çağ bir tarihi çağı, Lale Devri'de bir dönemi karşıladığı için Tanzimat dönemi, taş devri gibi sözler de arkadaşlar büyük harfle başlayacaktır. Tarihe bağlı ay ve günler de büyük harfle başlar. Buradaki en önemli ipucu tarihtir. Arkadaşlar bir yerde bir tarih varsa ondan sonra gelen ay ve yine bir yerde bir tarih varsa ondan sonra gelen gün adları mutlaka büyük harfle başlar. Gök bilimi kavramları yani gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Cümle içinde arkadaşlar yıldız adı olarak kullanılan güneş, gezegen adı olarak kullanılan dünya ve Venüs sözcükleri büyük harfle başlar. Ay da bildiğiniz gibi dünyanın uydusudur. O da bir uzay kavramı olduğu için cümle içinde büyük harfle başlar. Deniz, nehir, göl, dağ, vadi, boğaz adları da büyük harfle başlar. Ege Denizi, Fırat Nehri, Van Gölü, İstanbul Boğazı, Ağrı Dağı gibi örneklerde sözcüklerin her ikisi birden tek bir özel varlığı karşıladığından ikisi de büyük harfle başlar. Tabela, levha yazıları da büyük harfle başlar. Bir binaya girdiğimizde orada karşılaştığımız giriş, müdür, vezne gibi sözcükler, sokağa çıktığımızda karşılaştığımız durak gibi sözcükler, sokağın kenarındaki ilaç almak için gittiğimiz eczanedeki tabelada yer alan eczane yazısı büyük harfle başlar. Arkadaşlar büyük harflerin kullanıldığı yerleri gördük. Yalnız büyük harflerin yazımı ile ilgili bazı hususlara dikkat etmemiz gerekir. Gördüğünüz gibi Ö S Y M bunların çoğunu sormuş. Dünya, güneş kelimeleri gezegen ve yıldız adı değilse büyük harfle başlamaz. Örneklerimize bakalım. Gezegenimiz dünya güneşe ne kadar uzaklıktadır örneğinde hem dünya hem de güneş sözcüğü uzay kavramıdır. Dolayısıyla ikisi de büyük harfle başlamıştır. Yarın dünya kadar işim var örneğinde ve odam güneş almıyor örneğindeki dünya ve güneş sözcükleri bir uzay kavramını, uzaydaki bir varlığı yani bir yıldızı ve gezegeni karşılamadığı için büyük harfle başlamamış. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bakın Van Kalesi denince Van'la kale sözcükleri ikisi bir araya gelerek tek bir varlığı karşılar. Ama Van kedisi dediğimiz zaman bir türü karşılar. Van kedilerinin tamamını karşılar. Van sözcüğü burada özeldir. Kedi sözcüğü cins isimdir. Dolayısıyla ikisi özel bir varlığın değil bir türün adı olduğundan dolayı kedi sözcüğü büyük harfle başlamaz. Aynı durum Antep fıstığı, İngiliz anahtarı, Arnavut kaldırımı gibi sözler içinde geçerlidir. İki noktadan sonra cümle ve özel ad olmayan örnekler büyük harfle başlamaz. Bu eskiliği çok evde görmüşsünüzdür. Demiş şimdi örnek verecek. Duvarlarda çiviler, çivi yerleri, lekeler. Bakın iki noktadan sonra gelen sözler bir cümle niteliğinde değil. Bir yargı ifade edecek bütünlüğü yok. Dolayısıyla küçük harfle başlamış. Özel addan sonraki şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözler büyük harfle başlamaz. İstanbul zaten bir il adıdır. İstanbul ili denince ikinci sözcük özel değildir. Fatih ilçesi, Eminönü semti, Uzungöl beldesi, Başalan köyü içinde aynı durum geçerlidir. İlk sözcükler tek başına özel olarak bir yeri karşıladığından dolayı cins adları büyük harfle başlamaz. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo gibi sözler de büyük harfle başlamaz. Milliyet gazetenin adıdır. Artık gazete burada cins isimdir. Türk dili derginin adıdır. Dergi kelimesi burada cins adıdır. Halı dokuyan kızlar tablonun adıdır. Tablo sözcüğü burada cins adıdır. Dolayısıyla sadece burada Milliyet, Türk dili, halı dokuyan kızlar İfadeleri özel addır. Ara sözler büyük harfle başlamaz. Arkadaşlar ara sözler iki virgül veya iki kısa çizgi arasına yazılır. Cümledeki bir ögenin açıklayıcısıdır veya cümlede herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmadan bağımsız şekilde yer alır. Bunlara da cümle dışı unsurlar diyoruz. Bakalım bizim çocukluğumuzda o yılları çok özlüyorum. Burada herhangi bir ögenin açıklayıcısı değil, başlı başına ayrı bir cümle gibi duruyor. Yani cümle dışı unsurdur. Ara söz iki virgül arasında yazılmıştır ama büyük harfle başlamamıştır. Bakın ayrı bir cümle şeklinde olmasına rağmen küçük harfle başlamıştır. Eser, kurum adı gibi özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında ve, ile, ya veya yahut ki, da, de sözleriyle ki bunlar bağlaçtır. M, mi, mu, mü soru eki küçük harfle başlar. Bakın arkadaşlar, Mai ve Siyah Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanıdır. Bunların hepsi büyük harfle yazılsaydı sorun yoktu. Ama sadece ilk harfleri büyük harfle yazılırsa V bağlacı küçük yazılır. Leyla ile Mecnun sınavlarda da soruldu. Hepsi büyük yazılsaydı sorun yoktu. Sadece ilk harfleri büyük yazılırsa ile bağlaç olduğu için küçük yazılır. Diyorlar ki örneğinde ki, turfanda mı, turfa mı örneğinde m soru eki küçük yazılır. En zor örnek ise budur. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu bir tiyatro eserinin adıdır. Özel adlar büyük harfle başlar. Burada arkadaşlar ya, ya bağlacı var. Yani tekrarlı bir bağlaç var. Kural nedir? Eser adları büyük harfle başlar. O zaman ya ya bağlacının ilk harfi büyük olmalıdır. Ama eserin içindeki ya tekrarlı bağlacın ikinci kısmı küçük harfle başlar. Yön adları özel isimden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük harfle başlar. Anadolu'nun doğusu. Burada Anadolu sözcüğü özel isimdir. Anadolu'dan sonra geldiği için doğu sözcüğü küçük harfle başlamıştır. Batı Anadolu. Burada Anadolu sözcüğü özel isimdir. Yine Batı sözcüğü Anadolu'dan önce geldiği için büyük harfle başlamıştır. Doğu Batı sözleri düşünce, hayat tarzı gibi anlamlarda ise büyük harfle yazılır. Örneğin Doğu mistizminde Doğu sözcüğü büyük harfle başlamış. Batı medeniyeti örneğinde de Batı sözcüğü büyük harfle başlamış. Belirli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Nasıl ayırıyorduk? Tarih arıyorduk. Bir rakam arıyorduk. Bir sayı arıyorduk. Sınav Haziran ayında yapılacak. Haziran'dan önce herhangi bir rakam var mı? Yok. Her pazar maça giderdik. Pazar sözcüğünden önce herhangi bir rakam sayı var mı? Yok. Öyleyse ikisi de küçük harfle başlar. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Ayşe teyzemin börekleri çok lezzetlidir örneğinde teyze sözcüğü akrabalık bildirdiğinden küçük harfle başlamıştır. Ayrı yazılan birleşik kelimelere geldik. Arkadaşlar Türkçe'de ayrı yazım esastır. Özel bir durum yoksa sözcükler genellikle ayrı yazılır. Şimdi ayrı yazımın temel kurallarına bakalım. Sözcükte ses düşmesi veya türemesi şeklinde herhangi bir ses olayı yoksa o sözcük ayrı yazılır. Hak etmek, memnun olmak, ses düşmesi veya türemesi yok. İkisi de ayrı yazılır. İkinci kelimede anlam değişmesi yoksa ayrı yazılır. Bakın deniz yılanı, kılıç balığı, deve kuşu, ipek böceği, küpe çiçeği, bunların hepsi ayrı yazılır. Neden? Kılıç balığı dedik. Kılıça benzetilmiş ama balık yine balık. Küpe çiçeği ama çiçek yine çiçek. Yani belirleyici olan ikinci kelime. İkinci kelimede anlam değişikliği yoksa ayrı yazılır. İkilemeler ayrı yazılır. Artık bu kalıplaşmış bir kuraldır. Baştan başa, iyi kötü, eğri büğrü gibi. Yer adlarına gelen orta, iç, yakın, uzak, aşağı, yukarı gibi sözler ayrı yazılır arkadaşlar. Buna Orta Asya, İç Anadolu, Uzak Doğu gibi örnekleri verebiliriz. Ayrı yazılan birleşik kelimeler konumuza devam ediyoruz. İlk kelimede anırmaz sıfat fiil ekleri varsa ayrı yazılır. Aklınızda buradan gelsin, eşeğin anırmasından. Uçan daire, bakın an eki. Güler yüz, ar, er, ır, ir, ur, ür şeklinde olabilir bunlar. Çıkmaz sokak, bakın an, ır, maz ekleri geldi ve ayrı yazılmışlar. İlk kelime ana, alt, ön, orta, peşin kelimeleri ise ayrı yazılır. Örneğin alt yazı iki bin yirmi üç Y K S'de çıktığı gibi ana dili en fazla karıştırılan örneklerden bir tanesi. Kitaplarda genelde bitişik yazılır ama ayrı yazılması gerekir. Ön söz yine en fazla karıştırılan örneklerden bir tanesi. Genelde bitişik yazılıyor ama ayrı yazılması gerekir. Orta oyunu ve peşin hüküm bu kurala örnek gösterilebilir. İkinci kelime somut yer bildiren alt üst kelimelerinden oluşuyorsa bu birleşik kelimeler ayrı yazılır. Örnek yer altı tepe üstü. Burada yer altından su çıkıyordu gibi örneklerde, yani somut bir yeri ifade ediyorsa bunlar ayrı yazılır. İkinci kelime bilim bilgi ise ayrı yazılır. Bu kuralda çok karıştırılıyor. Dil bilgisini genelde bitişik yazıyorlar ama ayrı yazılır arkadaşlar. Gök bilimi, dil bilgisi, ses bilgisi örneklerinde olduğu gibi. Kelimelerden biri dış veya dışı, iç veya içi ya da sıra ise ayrı yazılır. Örnek dış borç, sıra dışı, iç tüzük, hafta içi, yanı sıra. Bu örnekler ayrı yazılır. Bitişik yazılan birleşik kelimelere geldik. Ne dedik arkadaşlar? Türkçe'de ayrı yazım esastır. Bitişik yazımda özel durumlar söz konusudur. Şimdi o özel durumlara bakalım. Arkadaşlar ses olayı, yani ses düşmesi veya türemesi varsa bitişik yazılır. Örnek affetmek. Bakın affetmek sözcüğünde ikinci F türemiş. Emretmek, emir etmektir. Bakın i ünlüsü düşmüş. Ama araya soru eki girerse ayrı yazılır arkadaşlar. Seyir mi edeceğiz şeklinde Ö S Y M bunu sordu. Diğer bir kuralımız, her iki kelimede ya da ikinci kelimede anlam değişmesi varsa bitişik yazılır. Burada belirleyici olan ikinci kelimedir. Ayrı yazımı hatırlayın. Ayrı yazımda ikinci kelimeye bakıyorduk. İkinci kelimede anlam değişmesi yoksa ayrı yazıyorduk. Burada tam tersi. İkinci kelimede anlam değişmesi varsa bitişik yazılıyor. Örnek aslan ağzı. Aslan ve ağız kelimelerinden oluşmuş. Peki burada kastedilen ağız mı gerçekten? Hayır. İki sözcük bir araya gelerek bir çiçek adı olmuş. Öyleyse bitişik yazılır. Yalı çapkını. Yalı ve çapkın sözcüklerinden oluşmuş. Peki burada kastedilen çapkın mı? Hayır. Bir kuş adıdır. Dolayısıyla bitişik yazılır. Karga burnu. Burada kastedilen burun mu? Hayır. Bu bir araç adıdır. Karga ve burun bir araya gelerek bir aracın adı olmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar bu bitişik yazılması gereken bir sözcüktür. Bülbül yuvası. İkinci sözcük yuva. Yuva mı kastediliyor burada? Hayır. Bu bir tatlı adıdır. Öyleyse ikinci sözcükte anlam değişmesi vardır. Dolayısıyla arkadaşlar bitişik yazılması lazım. Vişne çürüğü. Çürükten mi bahsediyoruz? Hayır. İki sözcük bir araya gelerek bir renk adı olmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar bitişik yazılır. Pekiştirmeler bitişik yazılır. M, P, R, S. Pırasam diye aklımızda da kalabilir. Yemyeşil, sapsarı, tertemiz, masmavi örneklerinde olduğu gibi. Emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Yap, boz, çek, yat. Bakın hepsi emir kipiyle çekimlenmiş fiillerden oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar da bitişik yazılır. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Nedir o kurallı birleşik fiiller? Y T Erlilik, tezlik, sürerlilik, yaklaşma fiilleri. Alabilir, bakıver, ola gelir, düşe yazdı, bitişik yazılmış. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller bitişik yazılır. Başvurmak, el vermek, öngörmek, vazgeçmek, varsaymak gibi. Bunlar kalıplaşmış örneklerdir. Bunları ezberlemek gerekir. Bitişik yazımla ilgili kurallara devam ediyoruz. İkinci kelimede anırmazmış sıfat fiil eklerinden birisi varsa kelime bitişik yazılır. Yine aklınızda anırmaktan gelsin. Anırmazmış ilk kısımdaysa ayrı yazılıyordu. İkinci kısımdaysa bitişik yazılıyor. Dalga kıran, basınç ölçer, karınca incitmez, çok bilmiş gibi örnekler bitişik yazılır. Ö S Y M bunların bir kısmını sordu arkadaşlar. İkinci kelimede di kip eki varsa kelime bitişik yazılır. Gece kondu, miras yedi gibi. İki kelimede de ardı kip eklerinden biri varsa bitişik yazılır. Uyur, gezer, oldu, bitti. İkinci kelime somut yer bildirmeyen alt, üst, üzeri sözcüklerinden oluşuyorsa kelime bitişik yazılır. Somut yer bildiriyorsa ayrı yazılmıştı. Yeraltı örneğini vermiştik. Burada soyutluktan bahsediyoruz. Bilinç altı, ayak üstü, akşam üzeri zaman ifade ediyor veya bir kavramı karşılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar bitişik yazılır. Baş sözcüğünden sonra bir isim geliyorsa, sonuçta bir sıfat tamlaması ortaya çıkıyorsa bitişik yazılır. Örnek başrol, baş hekim de öyledir, baş yapıt da öyledir. İsim sonrasında baş veya ev sözcükleri gelip isim tamlaması oluşturuyorsa bunlar da bitişik yazılır. Örnek usta başı belirtisiz isim tamlamasıdır. Gözlem evi belirtisiz isim tamlamasıdır. İlk örnekte isimden sonra baş sözcüğü, ikinci örnekte isimden sonra ev sözcüğü gelmiş. Bunlar bitişik yazılır. Hane, name, zade kelimeleriyle ve zede ile oluşturulmuş kelimeler bitişik yazılır. Örnek yazıhane, beyanname, dayızade, kazazede gibi. Ara yönler bitişik yazılır arkadaşlar. Güneydoğu, kuzeybatı gibi. Bazı kelimelerin bitişik yazımı kalıplaşmıştır arkadaşlar. Biraz, birçok, birdenbire, birkaç, bir takım, herhangi, hiçbir, hiçbiri. Ama her şey her zaman ayrı yazılır. Sayıların yazımına geldik. Arkadaşlar sayılarda ayrı yazım esastır. Dolayısıyla çek, senet dışında sayılar hep ayrı yazılır. Kitapta on iki hikaye vardı. on iki sayısı, on iki rakamı ayrı yazılmış. Üleştirme sayıları yazı ile belirtilir arkadaşlar. Bir er değil, birer şeklinde yazılır. İkişer değil, ikişer şeklinde yazılır. Incı inci ekleriyle nokta birlikte kullanılmaz. Ya birinci şeklinde yazacaksınız, ya bir yazıp nokta koyacaksınız veya bir yazıp kesme işareti koyup ince ekini koyacaksınız. İkinci örneği de aynı şekilde. Sayılara ek getirilirken ses olaylarına uyulur. Örnek bin dokuz yüz on beşte değil on beşte olması lazım. Çünkü ünsüz benzeşmesi vardır. bin dokuz yüz yirmi üçte değil bin dokuz yüz yirmi üç T olacaktır. Bunları nasıl ayırabiliriz? Sayılarla ilgili eklerde şu tabloya dikkat etmemiz gerekir. İnci ekini arkadaşlar ayıramıyorsanız sayının açık yazımını hemen yazın kağıdın üzerine kontrol edin. Bakın ikinci iki yazdık. İnce ekini getirirseniz iki tane i olacaktır burada. Gereksizliği hemen atar. Burada ikinci bu şekilde yazılır. Aynı durumda altıncı yedinci örnekleri de vardır. D ekinin yazımında da ünsüz benzeşmesi ekin ilk harfini kendine uyduracaktır. beş D diyemezsiniz, beş T olur. Yani eklerin nasıl geleceğini ayıramıyorsanız sayıları yazıyla yazın, eklerin nasıl geldiğini açıkça görün, ona göre karar verin. Kısaltmaların yazımına geldik. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Güneydoğu G ve D harflerinden oluşmuş. İki kelimeden oluştuğu için iki kelimenin baş harfleri alınmış. Kutadgu Bilig yine iki kelimeden oluşan bir eser adı ilk harfleri alınarak oluşturulmuş bir kısaltma yapılmış. T B M M Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurumu'nun ilk harfleri alınarak yapılmış bir kısaltma. Bazen kelimelerin birkaç harfinin kısaltmaya alındığı görülür. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu normalde ilk harfleri alınarak yapılan kısaltmaları gördük T B M M örneğinde ama burada farklı bir durum var. Türkiye'nin T'si alınmış, ikinci harfi de alınmış. Bilimsel kelimesinden de iki harf alınmış. Sonra Teknolojik Araştırma Kurumu'nun ilk harfleri alınmış. Dolayısıyla ilk harflerin dışında, bakın burada sadece ilk harfler alınarak yapılmış bir kısaltma vardı. Burada da ilk harflerin dışında birkaç harf alınarak yapılan kısaltmalara bir örnek görüyoruz. TÜBİTAK yani Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'nun kısaltması buna örnektir. Ölçü birimlerinde uluslararası kısaltmalar kullanılır. Örneğin C M santimetrenin kısaltılmasıdır. K G ise kilogramın kısaltmasıdır. Dünyanın her tarafında aynı kısaltmalar kullanılır. Kelime özelse kısaltmaya büyük, değilse küçük harfle başlanır. Sonra da nokta konur. Kelime halinde kısaltmalar bunlar. Tek bir kelime, çeviren kelimesi. Bunu çev şeklinde kısaltabiliriz ve nokta koyuyoruz. Bu cins isimdir. Küçük harfle başlamıştır. İngilizce bir dil adı olduğu için özel isimdir. Kısaltması büyük harfle başlar. Kelime şeklindeki kısaltmalara nokta konacağı için ink kısaltmasından sonra nokta koyuyoruz. Kelime kısaltmalarına ek kelimenin tam okunuşuna göre getirilir. Bu önemli. on altıncı yüzyılda şeklinde okunduğundan dolayı bu kısaltmaya ek açık okunuşuna göre getirilir. Arkadaşlar kuruluş ve benzeri kısaltmalarda ek kısaltmanın veya son harfin okunuşuna göre getirilir. Üniversiteye giriş sınavlarında bu örnekler soruldu. Bakın K, Y, K, D derseniz hata yaparsınız. Türkçe'de bütün harfler yanlarına E sesi getirilerek seslendirilir, okunur. K, Y, K, D şeklinde olacaktır. T, B, M, M'nin, T, F, F'nin, T, H, Y, D, T, R, T, D. TÜBİTAK bir kelime şeklinde okunabildiği için buna ek kelimenin okunuşuna göre gelir. Yani kısaltmanın okunuşuna göre gelir. TÜBİTAK'ın diyebiliyoruz. Yoksa K'nin değil. Son harfin okunuşuna göre değil. Aklınızda kalması için kısaca şu. Kısaltmayı kelime olarak okuyabiliyor muyuz? K, Y, K okuyamıyoruz. O zaman son harfin okunuşuna göre getireceğiz. Kısaltmayı kelime olarak okuyabiliyor muyuz? TÜBİTAK okuyabiliyoruz. O zaman ek okunuşa göre gelecek. D'nin yazımına geldik. Cümleden çıkarılabiliyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Cümleden çıkarılamıyorsa ektir, bitişik yazılır. Örnek verelim. Bu resimde ben yokum. Bu D'yi çıkarın. Bu resim ben yokum. Tarzanca oldu. Dolayısıyla bu ektir, bitişik yazılması gerekir. Bu resimde de ben yokum. Bakın bu D'yi çıkarın. Bu resimde ben yokum şeklinde anlamlı bir durum oldu. Dolayısıyla buradaki ek İken buradaki bağlaçtır. Ek, bitişik. Bunun başka bir kuralı var mı? Bir kural daha var. D bağlacı arkadaşlar dahi bile anlamında kullanılabilir. Bu resimde bile ben yokum. Bu resimde dahi ben yokum diyebiliyoruz. Dahi bile anlamına gelen D bağlaçtır. Dolayısıyla çıkarılabilir ve ayrı yazılır. Bu örneğimize bakalım. Ağaçta kuş yuvası var. Ağaç kuş yuvası var dediğiniz zaman tarzanca oldu. Öyleyse bu ektir. Ekler bakın ünsüz uyumundan etkileniyor. Resimde D şeklindeyken ağaçta ünsüz benzeşmesi oldu. Da D ta'ya dönüştü. Ağaçta da kuş yuvası var. Ağaçta bile kuş yuvası var. Ağaçta dahi kuş yuvası var. Bakın dahi bile anlamına geldiğinden dolayı cümleden çıkarılabilir. Öyleyse bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekir. Ağaçta ünsüz benzeşmesi cümleden çıkarılamaz. Ektir. Bitişik yazılması gerekir. Ki'nin yazımına geldik. Ler eki getirilebiliyorsa ektir. Bitişik yazılır. Ler eki getirilemiyorsa bağlaçtır. Ayrı yazılır. Örnek verelim. Yazıdakiler diyebiliyoruz. Öyleyse ektir. Bitişik yazılır. Sizinkiler diyebiliyoruz. Ektir. Bitişik yazılır. Dinlekiler öğrensin diyemiyoruz. Dolayısıyla bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekir. Arkadaşlar burada size bir ipucu daha verelim. Ek olan ki ya da ki ya da inki şeklinde başka eklerle birleşerek kullanılır. Dolayısıyla arkadaşlar her zaman ek bitişik yazılır. Ya daki şeklinde kullanılır ya inki şeklinde kullanılır. Burada dikkat edilecek bir husus var. Bazı örneklerdeki ki bağlacı kalıplaşma nedeniyle bitişik yazılır. Bunları ezberlemeniz lazım. Kalıplaşmış olanlarda mantık aramayın. Yazım kabule dayalıdır. Belki, çünkü, halbuki, illaki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki örnekleri her zaman bitişik yazılır. Bunları bilmemiz gerekir. Arkadaşlar bu sözcükler son bahçem şeklinde formülleştirilerek de akılda tutulabilir. Mi'nin yazımına geldik. Kendinden önceki kelimelerden ayrı, kendine gelen eklerle bitişik yazılır. M, mi, mu, mü biçimleri vardır. Çalıştı mı, gelecek misin? Bakın kendinden önceki sözcükten ayrı, kendine gelen eklen bitişik. Birleşik fiillerde mi soru eki iki kelimenin arasına da girebilir. O zaman kelimede ses düşmesi veya türemesi olsa bile o kelimeler ayrı yazılır. Ö S Y M bu iki örneği de sordu. Bunları bilmek gerekir. Seyir mi edeceğiz? Burada bitişik yazılması gerekirken mi soru ekinden dolayı ayrı yazılmıştır. Unutuvermek tezlik fiilidir. Bitişik yazılması gerekirken mi soru eki ayrı yazıldığından dolayı sözcüğün yazımını değiştirmiş ve ayrı yazılmıştır. Yazımı karıştırılan bazı kelimelere geldik. Aidat değil, aidat. Alt üst bitişik, ana dili ayrı, antrenman değil, antrenman, antrenör değil, antrenör. Art, arda hem ayrı yazılır hem de ilk sözcüğün son harfi T ile biter. Asma köprü ayrı. Bilim kurgu çok karıştırılıyor. Genelde bitişik yazılıyor, ayrı yazılacak. Boyun bağı ayrı. Çeki düzen bitişik. Araç anlamındaki denizaltı bitişik. Dizüstü bitişik. Döküman değil, doküman. Elektrik değil, elektrik. Arada i yok.
Entelektüel değil, yani çift L'li değil, tek L'li entelektüel. Espri değil, arada i yok, espri. Film, arada i yok. Ek aldığı zaman filmin. Gitgide bitişik. Her şey her zaman ayrı. İddia değil, iddia. İşbirliği her zaman ayrı. İpucu bitişik. Karakter değil, karakter. Karnabahar değil, karnabahar. Kat etmek her zaman bitişik. Kavanoz, kibrit değil, kibrit. Kiprik değil, kirpik. Konservatuvar, V'li. Kravat, arada ı yok. Laboratuvar, V'li. Mozaik değil, y yok yani mozaik. Nüfuz değil, nüfus. S ile bitiyor. Okur yazar bitişik. Orijinal değil, orijinal. Arada i var. Ovuşturmak, V'li. Defa anlamındaki, yemek zamanı anlamındaki öğün yumuşak G'li. Öğütmek, öğütlemek. Ön sezi bitişik. Övünmek, V'li. Övünmek değil. Öyle ki ayrı. Peşi sıra ayrı. Rastgele bitişik. Restorasyon, saklambaç, N'li değil. Satır başı ayrı. Şefkat değil, şefkat, F'li. Şemsiye, tek düze bitişik. Uluslararası bitişik. Unvan değil, ünvan. Arkadaşlar yazım kuralları sürekli değişiyor. iki bin yirmi üç yazım kılavuzundan önceki kılavuzlarda unvan geçiyordu. iki bin yirmi üçte değişti. Artık ünvan. Voleybol değil, voleybol. Yalın kat ayrı. Yarımada bitişik. Yanı başı ayrı. Yarı yıl bitişik. Yılbaşı bitişik. Asır anlamındaki yüzyıl bitişik. Zatüre değil, zatürre. Çift R'li. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.